Promise that we'll keep on coming back for more.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. BTS'in askere gideceği haberi medya ve hükümet kanadına bomba gibi düştü. Hükümetin askerlik kararından haberi bile yokmuş. Kore'deki haberler son dakika paylaşımları yapıyor. Hükümet deseniz tutuşmuş. Halk, Kore medyası ve netizenler hükümetin yıllardır veremediği kararı beklemeden ve uzatma kararının iptalini isteyip askere gideceğini duyuran Bangtan'a övgüler yağdırırken hükümeti eleştiriyor. Daha önce söylediğim gibi hükümet askerlik kararını vermek için Busan konserinde BTS'in etkisini görmek istiyordu. Bangtan dillere destan bir konser verdi. Kore ve Busan şehrinin ekonomisine devasa katkılarda bulundu. Hükümetin beklediğinden kat kat fazla etki bıraktılar. Ancak 48 saat geçmeden hükümeti beklemeden kararlarını açıkladılar. Zaten konserde de az diss atmadılar. Bangtan'ın eski menajeri Hobum da Insta hesabından Jin'in askere alınmasıyla ilgili medya makalesini paylaşıp "Evet gidiyorlar, umarım artık saçma sapan konuşmayı bırakırsınız" yazmış. Bize belli etmeseler de bu süreçte çok yıpratıldılar. Bakanlık geçtiğimiz yıllarda eğer BTS erteleme için başvuru yaparsa işleme koyacaklarını söylemişti. Ancak büyük şirketler de dahil 28 şirket başvuru yaparken BTS yapmamıştı. Çünkü başından beri askerlik yapmak istiyorlardı. Kabul etseler başlarına gelecekleri biliyorlardı. Medya Army de konuşuyor tabi. Bu makalenin başlığında Army uluslararası lastik ayakkabı mı olacak yazıyor. Kore'de erkek arkadaşının askerden dönmesini bekleyen kızlara lastik ayakkabı deniliyormuş. Bu süreçte kızlar başka bir erkekle tanışmayacaklarını göstermek için de lastik ayakkabı alıyorlarmış. Army durur mu? Bu ayakkabının mor renkli olanlarının stoklarını tüketmişler bile. Asker yarini bekleyen kızlar olduk şimdi de. Medya bize açık açık Bangtan'ın eşleri diyor. Nasıl bir sevgidir bu aramızdaki ya Rabbi? Bir de paylaşılan bir bilgiye göre çocuklar askerdeyken iletişim halinde olabilmemiz için bir uygulama geliştiriliyormuş. Ve bizim için bir sürü içerik hazırlamışlar. Size diyorum ben bu çocuklar bizden vazgeçemez diye. Bizi gerçekten çok seviyorlar. Bu nedenle diğer fandomlar bu kadar kıskanıyor bizi. Ay ben de olsam kıskanırım gerçi. Bir de seviniyorlar 3 yıl rahatız diye. Ayol BTS askere gidiyor, Army değil. Biz daha buradayız ve bundan sonra 2 kat destekleyeceğiz onları. Bangtan'ın eşleri, kapınızın önüne lastik ayakkabı koyun da gelin az asker yarimizi konuşalım. Sizi morluyorum.